Herkese merhaba. Bu videoda WordPress'e tema nasıl yüklenir onu gösteriyorum. Tema yüklemek için iki seçeneğimiz var. Birini direkt dosyaları zip olarak yükleyip de klasöre dışarı aktarabiliriz ve direkt e, WordPress içinden görünüm temalar bölümüne girerek burada yeni ekle diyorum ve tema yükle dedikten sonra burada dosya seçe basıp masa üstündeki tema dosyamızı seçiyorum. Aç dedim ve hemen yükle seçeneğine tıkladım. Burada zip biçiminde olarak kabul ediyor. Gördüğünüz gibi şu an tema yüklenmiş oldu. Temalar bölümüne yine tıkladım ve tema buraya geldi. Şimdi bu temanın child dosyasını ekleyeceğiz. Aynı şekilde tema yükle, dosya seç ve burada child'ı seçtim. Aynı şekilde zip'in içinde buraya yüklenmiş oldu. Temalara geldim ve buradan üzerine gelip de child dosyasını ya da direkt child kullanmak istemiyorsanız e, direkt temayı etkinleştir denebilir. Şimdi diğer yolu gösteriyorum nasıl yükleneceğini. cPanel'e geldik. cPanel'de bütün dosyalarınız W P Content'in içinde olur. Yani yüklediğiniz fotoğraflar, ses dosyaları ya da aklınıza gelebilecek tüm dosyalar W P Content'in içindedir. Geri kalan admin yönetimidir. W P Content'in içine girip de burada tema diye bir bölüm var. Temalar ve eklentiler. Temaları tıkladım ve burada gördüğünüz gibi az önce e, direkt WordPress içinden yüklediğimiz e, tema dosyaları buraya gelmiş oldu. Burada e, direkt biz buradan nasıl yükleyeceğiz peki? Buradan aynı şekilde upload deyip de zip dosyasını buraya yüklüyorum. Kapattım ve reload dedim. Zip dosyası buraya geldi. Yine aynı şekilde sağ tıklayıp da extract dedikten sonra direkt e, tema klasörünü buraya çıkarmış olduk. Zip dosyasını artık siliyorum. E, burada Jupiter X mesela kullandığımız tema. Jupiter X teması burada içine girdiğim zaman direkt dosyaları görebiliyorum. Yani WordPress kurulumundaki gibi mesela WordPress'in içinde bir WordPress klasörü var. Onun gibi değil. Burada direkt e, klasör içinde olması gerekiyor. Bunları yine direkt temas klasörüne atmıyorsunuz. WordPress'te tema yükleme bölümü bu kadardı. Aynı şekilde buradan mesela Word Jupiter X Child bölümünde etkinleştir dedikten sonra temamızı da aktifleştirmiş oluyoruz. Teşekkürler.